Savaşlar için mühimmat, madenler için dinamit üreten ZSR patlayıcı sanayide, patlayıcı sanayi şirketinde 25 Aralık'ta meydana gelen patlamada 11 işçi hayatını kaybetti biliyorsunuz. ZSR patlayıcı sanayi iktidardan aldığı teşviklerle, ödemediği vergilerle, daha önceki patlamalara rağmen alınmayan önlemler ve denetimsizlikle yine gündemde. 2016'da TMSF'ye geçti şirket. 2017'de yandaşa satıldı. Bir yıl sonra da Erdoğan'ın gözde patronlarından Kalyon Holding şirkete ortak oldu. Diğer ortaksa Erdoğan'ın katıldığı törenle evlenen inşaatçı Zafer Topaloğlu. Topaloğlu'nun Soma'da bulunan Mates Madencilik adında bir de linyit fabrikası bulunuyor. Mates Madenciliğe ait linyit ocağında yaşanan heyelan sonucu bir işçi ölmüş, 5 işçi de yaralanmıştı. AKP'nin 22 yıllık iktidarında 34 bin kişi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. Erdoğan her seferinde halka sabır ve tevekkül tavsiyesinde bulundu. Çözüme dair adımlar asla atılmadı. Hatta sorumlular her seferinde yargıdan kaçırıldı.